Evet arkadaşlar, bugün çakma FNAF oyunlarını oynuyoruz. Hemen Play Store'da çakam yazdık. Çak. Oh hell no man. F yazalım. Çakma FNAF. Çakma Freddy ne alakalı?
Şu en üstteki üç şeyi aldırmayın.
Bu ne lan?
Boş onlar.
Oğlum bunlar ne? Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah. Aga FNAF Sister Location.
Bu ne lan, bu ne amk?
Tövbe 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 ya, tövbe tövbe. Ne kadar garip oyunlar yapmışsın bu. Neyse. Bunu da yiyeceğim. Bakın güzel bir FNAF oyununa benziyor. Tabii ben de bir FNAF fan olduğum için.
Ni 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 ni.
Oyun çok güzel, FNAF çakması olmasına rağmen çok güzel ama ben masanın altına girdiğimde ilk olarak civcive benzer karakter gitti. Sonra da maviye benzer bir karakter gitti. Buraya kalmıştı. Ya çok iyi. Hatta iyi bile değil. İnanılmaz. Hem oynamak sonra hem ücretsiz. Oyun büyük. Oyun güzel ama reklam var. Boş ver oğlum ya. Reklam reklamdır abi. Ben bunu oynar mıyım lan acaba? <laughs> Bu hop Pro ne lan? Rise of Kingdoms. Ben bu oyunu beleşe satın alabilirim çünkü benim Rise of Kingdoms'ta sonsuz gücüm var. Bunu nasıl yaptın dostum? Ama güzel duruyor. Aa, Unreal Engine. Ben bu FNAF 2. FNAF 2. Severim. Haydi new game. Help Wanted. Klasik bir FNAF 2 girişi. Oğlum Scott Cawthon bunu dava etmedi mi lan yoksa? Yani ben Scott'ın yerinde olsam. Oha!
Hello. Oh, it's your first day here, isn't
Benim oyun efsane.
it? Favorite place for children?
11 nerede? Uzun süredir FNAF 2 oynamadığım için öleceğim bol bol.
Yeah, I know.
Evet, Withered'lar burada. Tamam. Tamam. Nasıl kapatacağız? Nasıl kapatacağız? Ha, close cameras.
Start with the fact that it opened in May 1st, 1983. And since then, it's been one of the most visited places in the city.
Işık yakamıyor.
The main feature is the animatronics.
Aa bak, burada tuşlar varmış.
They give joy to children, and adults like them. They give concerts, play with children, and are just fill the place with cheerful atmosphere.
Masanın altına da girebiliyoruz.
That's cool.
Sen bir sus bak. Kamera diyelim. Tamam, herkes burada. Dur, 11.
Burası da okey, okey. Evet. Foxy. Tamam, Foxy de yok. Orası serbest. Tamam. 11. Şurayı nasıl ışık tutacağım? Onu bilemiyorum. Masanın altına girip Freddy maskesini takamıyorum. Öyle bir seçenek yok. Aa, dur. Tamam, daha onun süresi var. Tamam. Tamam, her şey zaman, her şey yerinde. Oğlum içsene şunu. İçtim, içtim, içtim. Kapat. Oğlum oyun mükemmel lan. Şu an saat kaçtayız acaba? 1 AM. Oğlum artık 1 AM geçsene ya. Tavsiye ederim. Kamos tamam. Camera 7. Tamam. 11. Tamam. Kamera 13 de boş. Tamam. Şu şey yaptım Foxy ya. Foxy. Tamam, yok. Yok yok, okey. Aha, 2 AM yaşasın. Evet arkadaşlar, ilk oyunumuz böyleydi. İlk oyunu geçtim. Çünkü çok fazla zaman istiyor ve benim bu kadar zamanım maalesef ki yok. Bu neymiş acaba? Ha? Yükle dedim. Niye ben var yok siliyor. Anlamadım, biz niye oyundayız? Yani biz niye karakter sağ sola düştü? Güzel görüşü çok büyük. Hangi ve dava olması güzel.
Şöyle bir yorumlara bakalım. Güzel oyun ama size bir önerim var. FNAF 2 oynuyorsunuz. Bu oyunları başlıyorsunuz süre. Arkadaşlar bakıyor ama güzel. Aha, yüklenmiş. Ay bismillahirrahmanirrahim dedik. What the fuck?
Oh my god.
Peki,
Hello? Hello, hello.
Oh my god.
I wanted to record a message for you to help you get settled in tonight. I know it can be a bit overwhelming, but my work does that often too, so you'll be just fine. Anyways, as
Oh my god.
11 nerede lan? 1 mi lan bu? FNAF 1 evet. Herhalde FNAF 1 bu. Evet, FNAF 1. Let's eat dediğine göre <laughs> çok güzel yapmış lan.
Oh my god.
Beğendim. Gulu gulu. Karakter hadi biraz dans. Ay böyle FNAF oyunları gerek bana ya. <laughs> Ben de böyle bir oyun yaparım. Onları satayım. Korktum lan çıkar bir anda orada olmayınca. Ama birazcık daha FNAF 1'e bek. Yay! Çalışıyor. Çalışıyor. En sevdiğim özellik. En sevdiğim özellik. 100 saat buna basarım. Foxy orada. Bonnie burada. Evet. Tamam. Şimdi bir dakika, bir dakika. Olayı kavramaya çalışıyorum. Kapat. Geliyor evet. Tamam, o orada. Freddy de burada. Tamam, şu an orada birlikteler. Korktum lan Güzel oyunlar. Boş. Boş. Bonnie burada. Foxy orada. Chica yok. Beyler, Chica yok. So okey. Korktum lan or. Şarkı yaptım arkadaşlar. Ödüm koptu. Yemin billahi ödüm koptu. Dur. Şu an Bonnie'yi arıyorum. Bonnie yok arkadaşlar. Kapımda. Çık git, çık git. Ağzına. Allah'ım inşallah güç yeter, amin. Şimdi tamam, Foxy Vent'ten geliyor. Yedik jumpscare'i ya.
Öldüm.
Geç hadi. Game over. Oo bak güzel yapmış. Açıkçası sevdim ama önceki oyun çok daha iyiydi tabii ki de. Şimdi geldik sıradaki oyun. Şu an arıyorum. Arıyorum da FNAF'la ilgili bir şey yok arkadaşlar. İki tane şey vardı. Bu zaten FNAF'la ilgili değil. Bunlar FNAF'la ilgili. Tövbe estağfurullah. <laughs> Bu ne? I am Bird. FNAF'la ne alakası var hiç bilmiyorum. Yani FNAF'la ilgili oyunlar bunlardı. Başka hiçbiri FNAF ile ilgili değil. Oyunumuz bunlardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşça kalın. Sizleri seviyorum.
Woo! Bye bye.